Mutfağımdan herkese selamlar. Bugün sizlere yazın buzdolabımdan eksik olmayan soğuk çorba tarifim var. Hemen ayrıntılarını paylaşıyor, iyi seyirler diliyorum. Küçük bir tencerenin içerisine yaklaşık yarım litre kadar sıcak su aktarıyorum. Hemen üzerine şöyle bir miktar tuz ilavesini yapıyorum. Su hafif hafif kaynamaya başladığı zaman bir su bardağından bir iki parmak eksik olacak şekilde yıldız şehriye kullanıyorum. Yıldız şehriye, arpa şehriye ya da kuskus da tercih edebilirsiniz. Ara ara karıştırarak şehriyenin yumuşamasını, haşlanmasını sağlıyorum. Bir taraftan yine küçük bir tencerenin içerisinde bir su bardağı da yeşil mercimek haşlıyorum. Şehriye ve mercimek haşlanırken biz soğuk çorbamızın sosunu hazırlayalım. Bir su bardağı süzme yoğurt, bir su bardağı da normal ev yoğurdu tercih ettim. Biraz tuz ilavesini yaptıktan sonra soğuk suyla birlikte kıvamını açıyorum. Kıvamını bir anda e, suyu boşaltmıyorum. Kontrollü bir şekilde istediğim kıvama gelinceye kadar şöyle bakın, bir su bardağının tamamını kullanmadım bile. Benim için bu kıvam yeterli. Bir büyük diş sarımsak rendeliyorum. Şöyle sarımsakla birlikte de karıştırınca tenceremin kapağını kapatacağım. Dolapta soğumasını bekleyeceğim. Bu arada e, diğer kullanacağım malzemeler de hazırlanmış olacak. Soğuk sudan geçirdikten sonra şehriyeyi ve mercimeği ekliyorum. Burada da damak tadınıza göre miktarı arttırıp azaltabilirsiniz. Şöyle karıştıracağım ve kıvamını ayarlayacağım. Eğer kıvamı çok yoğun gelirse soğuk su ya da buz ilavesi yaparak soğuk çorbanızı hazırlayabilirsiniz. Yazın özellikle e, sulu yemekler yerine böyle daha çok aperatif yemekler tercih ediliyor. Bence bu çorba hem doyurucu hem serin serin e, dolabınızdan eksik olmayacak bir çorba olduğunu düşünüyorum. Şimdi üzerine sosunu hazırlayalım. Bir miktar sıvı yağın içerisine bir dolu tatlı kaşığı nane ekliyorum. Şöyle bir hızlıca çevireceğim ve soğuk çorbamın yeşil nane yağı da hazırlanmış oldu. Tariflerimi izliyor ve beğeniyorsanız görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla tariflerimi, videolarımı paylaşabilirsiniz. Yorum yazarak destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Mucit Anne'yi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.